Hayatımın çok dönüm noktasıdır o benim, futbol hayatımın. Biz on sekiz yaşımızı doldurduk. Bize Petrovic takımı protesto çekmeyi unutmuş. Ben de serbest kaldım. Ondan sonra biz de Trabzonluyuz ya. Özkan Sümer de bizi hocamız genç milli takımdan kamplara gittiğim zaman o da geliyordu Trabzon bölgesi antrenörü olarak. Ondan sonra hocaya gittim, dedim ki hocam ben amatör takıma geleceğim Trabzonspor. Tamam dedi. Oyna dedi. Ben de şimdi bakıyorum amatör takımda genç milliden arkadaşlarım var. Yaşar Alemdar. Bu oynuyorsa dedi ben de oynarım dedi. <laughs> Kafamda onu yani kıstas onu yaptım. Gerçekten de gittim amatör takımı idmanlarına hiç gocunmadan, çünkü profesyonel takımda oynamışım falan. Genç milliyim. Sıfırdan başlıyor gibi bir şey. Gittim Trabzon'a, memleketimiz, köyümüz var orada. Ondan sonra başladık kamp şey e, amatör takım çalışmalarına başladık. Hocamız da Ömer Uzun. Ondan sonra e, antrenmanlara başladık on beş gün koşularda ben hep ön öndeyim falan böyle. Tabii bizim bir şeyden haberimiz yok. O arada Trabzonspor da hazırlık kampını yapıyor. İstanbul'da e, Galatasaray'la bir hazırlık maçı yapıyor. bir sıfır yeniyorlar. Tekrar Kızılcahamam'a kampa geliyorlar. E, Volkan. Orada çift kale yapılıyor yani yirmi, on, on, on bir, on bir. Şimdi orada dört tane oyuncu eksik. Özkan Hoca da biraz bu konularda titizdir. Kamp kadrosunu yirmi dörtten fazla yapmaz. Yani benim hayatım boyunca da yapmadı zaten gözlemim. Ben de hep öyle yaptım antrenörlük hayatımda. Dört kişi eksik demişler ki oradan dört tane amatör takımdan oyuncu alalım. Ondan sonra bizi amatör takımdan çağırdılar. Levent Santrafor bizim. Lakabı Kamal Levent belki bilirsiniz. Kaleci Miktat, Arif, ee, bir tane daha kim vardı onu unuttum şimdi, dört. Arif, bir oyuncu daha işte dördümüzü çağırdılar. Gittik Kızılcahamam'a kampa. Otobüste yolda indirdi bizi, o Ankara İstanbul yolun kenarında indik. Oradan yürüyerek Çam Otel'e gittik. Hiç unutmam. Gittik orada gariban gibi oturuyoruz şimdi şeyde, lobide. Serdar geliyor işte bakıyor A takımdakiler. Bize bakıyor öyle. Neyse biz dedik herhalde burada tamamlayacağız yani şeyi, kadro, e, çift kaleyi tamamlayacağız burada falan. O çalışmalara katıldık. Ondan sonra döndük Trabzon'a. Bize dediler ki siz A takımla çıkacaksınız. Tabii. Lig başlıyor. Eylül işte. Döndük. Ya dedik, A takım oyuncusu muyuz dedik. Ya bir şey demediler. A takımla çıkacaksınız. Neyse biz A takımla devam ettik çalışmalarımıza falan. Ben gene idmanlarda işte oynuyorum. Çift kalelerde oynuyorum. Yedek, yedek takımda oynuyorum ama önümde de hep o Serdar bizim biliyorsun. Serdar var da biraz pisliktir. Ya oğlum bir git, ya oğlum bir git. Ben de biraz hani öyle markajı seviyorum ha, top rakipteyken onu oynattırmamaya çalışıyorum falan. O oradan e, bayağı böyle bir sert sürtüşmelerimiz falan oldu. Neyse uzatmayalım.
on dört Eylül Fenerbahçe ile maç var. Hiç unutmuyorum. yetmiş sekiz yıl. O hafta <coughs> çarşamba günü bana dedi ki kulüp müdürü, rahmetli oldu gene Erdal abi, Allah rahmet eylesin. Dedi git dedi e, sigorta hastanesine muayene ol. Ne hayır dedim, profesyonel oluyorsun dedi. Allah şaşırdık. Gittik. Çarşamba günü muayene, profesyonel olduk. O zaman böyle kamp mamp yok Trabzon'da. İşte kadro açıklanıyor cumartesi günü. Tamam mı? Ee, kalemle yazılıyor. Bilgisayar bilgisayar nerede? Özkan Sümer getiriyor, asıyor oraya. Diyor ki işte yarın on birde herkes Kuyu Restorant'ta. Maç yemeği yiyor. O zaman maçlar bir buçuk ikide. Kışa işte şey, Eylül ayı. Neyse. Kadro açıklandı abi cumartesi günü. Ben kadrodayım. Allah. Neyse sevindik tabii. Büyük olay yani. Bir üç gün önce sen <laughs> bir üç ay önce amatör takımdasın. Ondan sonra o zaman biz de nerede kalıyoruz? Köyümüzde kalıyoruz. Köyümüzde yakın dört kilometre. O zaman böyle elektrik yok köyde. Şehirde var ama şeyde yok. E, araba yok. Otobüs, belediye otobüsüyle gidiyorum. Neyse uzatmayayım. Pazartesi günü maç sabahı geldim. Şeyden iniyorum işte yürüyerek indim oraya. Trabzon'a, o cezaevinin oraya kadar geldim. Orada dolmuş var, ona biniyorum yürüyerek ya. Abi orada Milliyet Gazetesi aldım. Hani e, gidiyoruz şeye. Maç yemeği yiyeceğiz. Kadrodayız. Abi orada Özkan Sümer'in demeçini okudum. Dedi ki işte Trabzon e, seyircisine sürprizimiz var. E, genç oyuncumuz Tuncay'ı oynatacağız. Abi ne diyor dedim ya. Yani hiç oynayacağımı beklemiyorum ki yani. Hep yedek kadrodayım bilmem neyim. Hani oynatmıyor. Neyse uzatmayayım. Ya beni bir heyecan aldı. Neyse maç yemeğini yedik on birde. Ondan sonra e, gittik stata. Stat full tabii o zaman Fenerbahçe maçları Trabzon için ayrı bir şey. Yani her maç farklı, Fener maçı farklı. O bir ayrı bir şeydi. Yani onu hiç unutmam. Ve benim ilk maçım, ilk profesyonel maçım o. Ondan sonra neyse kadro geldi, açıklandı. Baktım yedi numara Tuncay yazıyor. Giydik ama titriyorum yani. Hiç, her yerim titriyor. Nasıl oynayacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Hiç unutmam. Ta ki o hani ısınma yaptık, gittik, masaj olduk. E, formaları değiştik, sahaya girdik. O ilk adımımı attım o çizgiden. Sanki kırk yıldır Trabzon'da oynuyorum.